Selam gençler. Ben her şeyi bilen adam Ahmet Savcı. Bir süredir program yapmıyorduk. İş güç derken fırsat bulamadık. Ben arada sırada oyunları koyuyordum ama program yapmak zor iş gerçekten. Umarım bu hafta bir tane yapacağız yön tuşları. Bir HŞBA'da yolda özel bir bölüm geliyor. Emre'nin uzmanlık alanı ile ilgili. İstikbal göklerdedir ile ilgili hatta onu da söyleyebilirim. Neyse şimdi geçtiğimiz bir hafta içerisinde ne oldu onlara bir bakalım. Oyun dünyasında şöyle bir gelişme var. Riot Games 530 kişiyi, yani iş gücünün yaklaşık %11'ini çıkartacağını duyurdu işten. İlk işten çıkarma Unity'den gelmişti. 1800 kişiyi işten çıkarmışlardı. İş gücünün %25'i oluyor. Daha sonra ertesi gün Twitch 500 kişiyi işten çıkardığını duyurdu. Onlar da iş gücünün %35'ine yol vermiş oldular. Yani Ocak bitmeden 3000 kişi hemen hemen oyun dünyasında şu anda işsiz. O da en az. Daha fazla işten çıkarmalar yolda. Şimdi bunun öncekilerden farkı daha önce söylemiştik. Son çeyrekte işten çıkarmalar kar göstermek için oluyor. Sonra tekrar işe alıyorlar diye. Bu sefer gerçekten şirketlerdeki durumu düzeltmek için yapılan bir işten çıkartmadan bahsediyoruz. Riot Games daha önce League of Legends'ı yapmıştı. Sonra Valorant'la tekrar piyasaya döndü. Unity'nin neden bu kadar insanı işten çıkarmak zorunda kaldığını, neden bu kadar zor duruma düştüğünü geçen sene duymuşsunuzdur belki. Bir anda developerlara ekstra fatura keseceğini söylemesi, kurulum başına hatta oyunlardan ekstra para alacağını söylemesi Unity'nin değerini çöp haline getirdi diyebilirim. Unity hisselerinin değeri oldukça düştü. Bunu söyleyen adam da eski Electronic Arts CEO'suydu. Varın siz düşünün. Twitch uzun süredir zaten kar edemeyen bir platform. Amazon'un desteği olmasa çoktan iflas etmesi gereken bir platform. Bir yandan bu kadar kişiyi işten çıkartırken bir yandan da bunu henüz teyit edemedim ama Mr. Beast adlı YouTuber ile bayağı yüksek meblağlı bir sözleşme imzalamaya yakınlarmış. Enteresan bir strateji. Göreceğiz ne olduğunu. Şimdi bu hafta beni aslında program yapmak için motive eden, <laughs> bana enerji veren şey bir Ubisoft yöneticisinin söylediği bir laf oldu. Onu gördüm. Philip Tremblay diye bir arkadaş. Ubisoft'ta subscription'ların yöneticisiymiş. Ubisoft bu hafta Prince of Persia'nın çıkışıyla birlikte subscription based'li PC'de de bir modele geçti. Bence çöp bir subscription ama kişilerin zevkleri farklı. Eğer oyunlar size hitap ediyorsa bakabilirsiniz. Şimdi bu arkadaş demiş ki <laughs> oyuncuların oyunların sahibi olmamaya alışmaları lazım.
Şimdi böyle bir şey söyleyince ben de dedim ki ya benim bu arkadaşı iyice bir kalaylamam lazım. Böyle şey olmaz. Bir bakayım ama ne demiş. Bütün makaleyi bir okuyayım. Satır satır her söylediğine karşı çıkayım diye böyle bir sinirlendim gerçekten de. Ancak makaleyi okuyunca <laughs> ortaya çıktı ki aslında adamın söylediğinden çok seçme bir yeri yayınlamışlar Twitter'da. Aslında adam tam olarak da öyle bir şey dememiş. Yani özetleyecek olursak adam makalede uzun uzun anlatıyor. Diyor ki zaman içerisinde CD'lerin ya da DVD'lerin sahibi olmamaya alıştı oyuncular. Buna alıştıkları gibi sahiplikleri bıraktılar. Eğer aynı şeyin subscription modeli için olmasını istiyorsanız o zaman oyuncuların oyunların sahibi olmamaya alışması lazım demiş. Yani oyuncuların buna alışması lazım artık. Ekmek bulamazlarsa pasta yesinler gibi bir şey söylememiş. İyi de öldür ama hakkını yeme derler. O yüzden ben biraz üzüldüm. Çok güzel yükselmiştim adama. Haklı çıktı adam. Teknik olarak analiz yapmış. Doğru. Eğer subscription modellerinin yükselmesini istiyorsanız fiziksel sahiplik ve fiziksel sahiplik fikri yok olmak zorunda. Şimdi benim bir çekmece oyunum var. Şu arkada. Ama ben de uzun zamandır fiziksel oyun almıyorum. Benim fiziksel oyun almayışımdaki sebep temel olarak ekonomik. Çünkü çok fazla oyun alıyorum. Bunların hepsini de fiziksel olarak almaya kalksam doğru düzgün indirim de yakalayamıyorsunuz fizikselde. Kolay kolay olmuyor. O zaman ne oluyor? Dünyanın parasını sadece fiziksel diske vermiş oluyorsunuz. PlayStation'da 5'i aldığımda mesela disk versiyonlusunu alamadım. O sırada disk versiyonlusu daha pahalıydı. Disksiz versiyonunu almak durumundaydım. O da beni dijitale itiyor. Xbox deseniz söylediğim gibi diskler pahalı olduğu için ve dışarı çıkmak yerine hemen internetten alabilme rahatlığı varken Xbox'a indiriyorum. Xbox'ta birkaç tane oyunum var satın aldığım. Geri kalanı Xbox Game Pass'ten indirerek oynadığım şeyler. O yüzden orada pek bir sahiplik yok. Tavsiyem sırf birilerini etkilemek için bir koleksiyon biriktirmeyin. Tabii bu konuyla ilgili bir program yapacağız. Eğer fiziksel olarak oyunlara sahip olmak istiyorsanız o oyunların sizin için özel bir yeri olsun. Mesela bende Bloodborne fiziksel bir kopya olarak var. Dark Souls 3 ilk çıktığında alamamıştım. Bir süre bekledim. İkinci el sahibinden, bankada çalışıyordum o zaman. Bankada mesai çıkışına gelmişti adam. Elden almıştım. Dark Souls 3 duruyor. Efendime söyleyeyim, Red Dead Redemption 2 özel bir oyun duruyor. Red Dead Redemption 1 iki kere sattım. İki kere geri aldım başkalarından.
Undead Nightmare ile birlikte Edition duruyor. Fiziksel kopyaya sahip olmak güzel bir şey. Oyunun orijinal halini de görmüş oluyorsunuz. Lafı çok gevelemeyeyim. Diğer konuya geçeyim. Geçen hafta Microsoft 19 Ocak 20 Ocak gibi bazı kıdemli yöneticilerinin e-maillerinin Rus devleti hackerları tarafından çalındığını duyurdu. Adamlar production olmayan bir sitede, sitede derken bir ortamda Microsoft içinde bir test hesabını ele geçirmişler. Yavaş yavaş çevrelerini genişletmişler ve bazı yöneticilerin bazı maillerine ulaşmışlar. Bunu Kasım 2023'ün Kasım'ında yapmışlar. Yeni söylüyorlar. Tabii Microsoft bunu yeni söylüyor. Güvenlik patchleriyle kapatmışlar. Durumu fark edip. Olur olmaz söylemek zorunda değil tabii de. Bir süre üstüne oturmuşlar bu haberin. Geçen hafta söylediler. Bakalım maillerden ne çıkacak merak ediyorum. Onun dışında Microsoft'ta ne oldu bu hafta? Developer Direct vardı. Developer Direct'te Indiana Jones açıklandı. Herkesi çok şaşırtan bir oyun oldu. Harrison Ford'un yüzünü direkt koymuşlar oyuna. Oyun ilk film Raiders of the Lost Ark ve üçüncü film Last Crusader'ın arasında geçiyor. 1937'de geçiyor. Maalesef Executive Producer rolünde Todd Howard'ı görüyoruz. Kendisini Starfield'dan hatırlayacaksınız. Todd Howard denilen bu arkadaş ve ekibi <laughs> daha önce Wolfenstein 1 ve 2'de çalışan Machine Games Studio ile birlikte bu oyunu yapıyorlar. Oyun en ilgi çeken yanı benim için first person shooter oluşu. Sadece shooter değil, stealth elementleri de var. Saklanabiliyorsunuz. Birebir combat, yani hand to hand önünüze gelene Cüneyt Arkın gibi girişmeniz de mümkün. Oyun Indiana Jones oyunu olduğu için dikkat çekiyor. Prodüksiyon kalitesi de yüksek. Ben pek umutlu değilim. İyi olacağını düşünmüyorum. Çok basit elementlerle Indiana Jones lisansını kullanacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Zaman gösterecek. Bu arada fragmandaki en komik yerde benim için Indiana Jones bir yere yaklaşıyor. Çakmağını çakıyor. Rafa tutuyor ama zaten her yer aydınlık görebiliyorsunuz yani. Çakmağı niye çaktı belli değil. O komik gelmişti bana. Stalker 5 Eylül'de çıkacak. Epic şu anda ön siparişleri almaya başladı. Stalker 2'den bahsediyorum. Umarım bu sefer gecikmeden, yine bir erteleme yaşamadan oyunu oynayabileceğiz. Ara History Untold diye bir oyun var. Civilization 5'te çalışan ekip arkasında bazıları Firaxis Games'ten ayrılmış, bu stüdyoyu kurmuş. O yüzden bu oyundan umutluyum. Oyun Civilization 5'i de andırıyor. Bakalım ne olacak. Ara History Untold da 2024 sonbaharında piyasaya çıkacak.
Senua's Saga Hellblade 2 Mayıs 21'de piyasaya çıkacak görünüyor. İlk gün, bu saydığım oyunların hepsi bu arada Game Pass'te ilk günden bedava olacak. Hellblade 2 ile ilgili pek bir beklentim yok. Caner onu çok seviyordu hatırlarsınız. İlk oyununu çok tavsiye etmişti. Henüz oynayamadım. Vakit bulursam onu oynayacağım. Ona göre ikincisiyle ilgili de fikir beyan ederim. Ben olmasam Caner kesin söyler zaten. Avowed gene 2024'ün sonbaharında karşımıza çıkacak bir oyunla ilgili benim fikrim sürekli değişiyor. Çünkü neden? İşte oyuna ilk baktığımda bir heyecanlanmıştım. Pillars of Eternity'nin dünyasında Eora'da first person olarak oynamak zevkli olur. Daha detaylı dünyayı görebiliyorsunuz. İzometrik açıdan first person'a geçiyorsunuz. İlgi çeken bir şey. Ancak sonra klaslara baktığımda oynanış hep Skyrim gibi olacak gibi hissetmiştim. Gerçi çakar almazlar da daha zevkli gözüküyor ama bütün oyunda çakar almaz da geçmez. Cypher dediğimiz bir sınıf var orada. Hem tabanca kullanıyorsunuz hem telepatik güçler kullanıyorsunuz. Bazı skill ağaçları, yetenek ağaçları olacakmış. Farklı şeyler, farklı klaslar yaratabilecekmişiz. Bir karışım olabilecekmiş. Combat'ı ne kadar çok izlediysem heyecanım da o kadar azaldı diyebilirim. Gene prodüksiyon kalitesi yüksek bir oyundan bahsediyoruz. Ben hevesinizi kırmış olmayayım. Ben şu anda cautiously optimistic diyeceğim. Türkçesini unuttum. Bakayım. İhtiyatlı iyimser. İhtiyatlı iyimserlikle yaklaşıyorum şu anda. İhtiyatı unuttum. O benim kabahatim. Xbox Game Pass'te şu anda preview olarak çıkan bir oyun var. Palworld. Bu oyun Steam'de de var. 7 milyon kişi, 7 milyon oyun satılmış durumda Palworld'da. Pokemon'un çakması gibi duruyor. Pokemon'un içinde Pokemon oynayabildiğiniz bir dünya olduğunu düşünün. Orijinal isimleriyle olmasa da. Ayrıca insan ticareti de yapabildiğinizi, insanları Pokemon toplarına sokabildiğinizi ve satabildiğinizi düşünün. Böyle acayip bir kafa. Aynı zamanda Pokemon'ları kesip yiyebiliyorsunuz da. Ve hepsi o Pokemon'un çizgi grafikleriyle anlatılıyor. Enteresan bir oyun. 7 milyon kişinin oynamaya başlaması da enteresan. Başarı hikayesi oldu bir gecede. Yani 7 milyon kişi yaklaşık bir haftada falan vardı. İsteseniz yapamayacağınız bir şey. İnsanların Pokemon'a ne kadar aç olduğunu aslında bu gösteriyor. Yıllar önce Pokemon'un şu mobil oyunu ilk çıktığında hatırlayın, insanlar nasıl sokaklara dökülüyordu. İlk 3 ay falan. Muazzam bir ilgi vardı o oyuna. Pokemon'lar bakalım nerede çıkacak bu sefer diye. Yani aslında insanlar Nintendo'nun IP'lerine hasret duyuyorlar ama Nintendo bu IP'leri bir türlü düzgün bir şekilde sunmuyor. Hep, hep az veriyor. Hep daha fazlasını istememizi sağlıyor. Nintendo bir dava açacak mı? Copyright infringement bilmiyorum. Göreceğiz. Microsoft'un Developer Direct'ine Sony'nin cevabı çok sert oldu. <laughs> Türkiye'de oyunlara %30'da %60 arası zam yaptı. Sony Teşekkür ederiz. Gerçekten bugünlerde ihtiyacımız vardı. Zaten bu şekilde oyun fiyatları yükselmeye devam ederse sadece subscription'lardan, o da subscription'ı böyle aylık falan alarak oynayabileceğiz gibi gözüküyor. Böyle bir kütüphane oluşturmayı falan unutun. Bit pazarına nur yağacak diyebiliriz. Videonun sonuna doğru sesler ve görüntü birbirine girdiği için son bir kayıt yapayım, sonunu toplayayım dedim. En sonunda Enshrouded'dan bahsediyordum. Enshrouded bir survival ve crafting oyunu. Valheim'ın rakibi bir oyun. Gene bir erken erişim oyunu tıpkı Valheim gibi. Steam'de çıktı. Bütün gördüğüm yorumlar olumlu. Performans sıkıntıları var. Ancak bir erken erişim oyunu olduğu için performans sıkıntısı olması sorun değil. Bunlar zamanla düzeltilecek şeyler. Onun dışında oyunun çok zevkli olduğunu söylüyorlar. Valheim'ın tahtını kaptırma ihtimali var. Valheim'da developer bloğunu yayınladı. Ashlands dediğimiz habitatını, yani dünyanın güneyine gittiğinizde karşınıza çıkacak yanardağlarla dolu ve ona uygun yaratıklarla dolu ortamını tanıttı. Fakat fazla detay vermedi. Yaklaşık 13-14 aydır falan geliştirilen bir biyom bu. Nasıl olacağını ben de merakla bekliyorum. Hatta Valheim için şunu söyleyebilirim. Geçirdi çaşni giri felek ol denli vaktin kim? Nevali arzu meydana geldi. İştiha gitti. Anladınız siz onu. <laughs> Son olarak da Anomaly Agent'a değineceğim. Anomaly Agent Pew Pew Games'ten çıkan bir oyun. Bir Türk oyunu. Konusunu pek bilmemekle birlikte tarzının 2D platformer ve hack and slasher olduğunu söyleyebilirim. Oyunun kendisinden çok oyun öncesi kampanyası beni etkiledi. Sinan Akkol, Enis Kirazoğlu. Ben nereye baksam bu oyunla ilgili bir şey gördüm. Oyun ne kadar tutulur, ne kadar büyük olur bilemem ama gayet büyük bir yankı yarattı. Daha yaptı diyebilirim. Daha çıkmadan. Hem PC'de hem Xbox'ta hem Nintendo Switch'te var. Bu hafta söyleyeceklerim bu kadardı. Daha uzatmaya gerek yok. Haftaya görüşürüz.